Kenan Bey'le devam edelim. Kenan Bey, şimdi Arslan Bey'in yeni stratejide Amerika taşeron kullanacak dediği, Sait Bey'in de yine Amerika'nın Libya örneğini vererek geriden izlemek diye tarif ettiği konu herhalde en çok Türkiye'yi ilgilendiriyor gibi gözüküyor Suriye konusunda. Suriye konusunda Amerikan yönetimine angaja olmuş şekilde bir politika izleyen Türkiye'yi biraz konuşalım istiyorum sizinle. Siz öncelikle bu politikanın, Türkiye'nin Suriye politikasının neresindesiniz? Öncelikle onu koyalım. Sizi ilk defa izleyecek seyirciler için o yönünüzü tanıtmış olalım ama buradan hareketle de Türkiye'nin bölge politikalarını masaya yatırmaya başlamış olalım. Buyurunuz.
Yani programın açılışında da bir tanıtım şeyi yaşarken aslında biraz da bu meselelere ilişkin kendi kişisel serüvenimi vurgulamak üzere bunu söyleme ihtiyacı duydum.
Evet.
Yani İslamcılık 19. yüzyıl, hatta işte yakın zamanlara gelinceye kadar 80'li yıllarda bile bir anti-emperyalist siyasi cereyan iken bu yeni NATO günlerinde ve Türkiye'nin de Türkiye'de 2002'de başlayan iktidarın yol açtığı bir değişim olarak ve başkalaşma olarak İslamcılık bir emperyalizmle uyuşma halinde, uzlaşma halinde akıma dönüştüğü için aslında İslamcılık bu değildir demek yerine Hz. İbrahim'in Kur'an'da söylediği gibi yapıp, yani <laughs> sizin değer verdiğiniz, yücelttiğiniz değerlerden kopup ayrılıp, itizal edip, yani ayrılıp mutezil oluyorum demesi gibi ben de bir süredir böyle diyorum. Yani bu İslamcılık denen muhafazakarlıkla kendini iç içe geçirmiş ve emperyalizmin içerisinde kendini istikbal arayan bu fenomenle arama bir mesafe koyup itizal ettiğimi söyleme ihtiyacı duyuyorum. Bu macera çok önemlidir. Yani Türkiye'deki çoğunluğu oluşturan diyelim Müslüman dindar kitlenin izlediği istikamet olarak çok anlamlıdır ve önemlidir. Şimdi buradan biraz geriye dönersek aslında yani buraya nasıl geldik? Türkiye bu noktaya nasıl savruldu? Onu belki de NATO'nun kuruluş günlerine dönerek anlamak mümkün olabilir. Kısaca bir göz gezdirebilirsek şöyle bir manzara, fotoğraf gözüküyor bize. İngiltere yüzyılı tabii aslında İkinci Dünya Savaşı sonuna kadar sarkmış kabul edilebilir. Her ne kadar 19. yüzyıl İngiltere yüzyılı olarak kabul ediliyorsa da Birinci Dünya Savaşı bitti. İngilizler bölgeyi, özellikle bizim yakın çevremizi dizayn ettiler. Fransızlarla birlikte ama ağırlıklı olarak İngiliz aklının oluşturduğu bir mimariydi bu, bölgesel mimariydi. Fakat NATO'nun kurulduğu, İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği dönemlere kadar sarkmış bir İngiliz hegemonik nüfuzunun etkisinden söz edebiliriz. 1948 dünyanın yaşadığı çok önemli bir tarih olarak kayda geçmeli. Çünkü o sırada iki gelişme yaşandı. Bir tanesi berdeldi. Şöyle bir berdel yaşadık. Müslümanlara Hindistan'dan koparılmış bir İslam ulusu armağan ettiler. Yani İslam'la kendini tanımlayan, öyle meşrulaştıran bir ulus devlet Pakistan'ı armağan ettiler. Bunun berdeli ise İsrail'di malumunuz. İsrail bugün Orta Doğu adı verilen bölgede var edilirken aslında batılı değerlerin karargahı, üssü olması, onu temsil etmesi, mümessili olması hedefleniyordu. Müslümanlara Pakistan armağan edildi bir İslam temelli ulus devlet olarak. İsrail'de Yahudi ulus devleti olarak orada var edildi. Yakın zamanlarda İran'daki devrimin lideri Ayetullah Hamenei güzel bir şey söyledi. Dedi ki bu Büyük Ortadoğu projesi denen ya da güncellenerek devam eden şey, yani yeni Orta Doğu, genişletilmiş Orta Doğu vesaire, yani değişik başlıklar altında sürekli güncellenen bu proje aslında başkenti İsrail olan entegre bir Orta Doğu inşasıdır demişti. Bu aslında 48 projesinin de amacı gibi gözüküyor. Aynı dönemde biz NATO'nun da ortaya çıktığını görüyoruz. NATO malumunuz aslında Amerika'yı Avrupa'ya dahil eden, yani Avrupa'nın güvenliğine dahil, güvenlik sistemine katan, fakat bu arada Almanya'yı da kontrol altına almayı amaçlayan bir savunma örgütü olarak ortaya çıktı. Yani savunma dediler ama biz NATO sözleşmesine baktığımızda o kadar onunla sınırlı olmadığını görüyoruz zaten o günlerde bile. Şimdi Almanya'yı kontrol altında tutacak, Amerika'yı bölgeye getirecek, sistemin içine dahil edecek bir Atlantik İttifak sistemi olarak NATO, Almanya açısından bakıldığında bugün Türkiye'yi oraya benzetebiliriz. Orada bir parantez açmak gerekirse, yani Türkiye bugün, Türkiye'nin NATO'daki yeri Almanya'nınkine çok benziyor. Kontrol altına alınmış ve terbiye edilmek üzere sistem içinde tutulan bir ülke olarak Türkiye gözüküyor. Bunun ne anlama geldiğini biz bugünlerde çok daha iyi anlayabiliyoruz. Şimdi NATO'nun içerisinde yani savunma, ortak savunma yeteneklerini geliştirme, toprak bütünlüğünü, üye ülkelerin toprak bütünlüğünü teminat altına alma ama belki de en önemlisi siyasi bağımsızlıkları koruma ilkesi NATO'yu tarif edebiliyoruz. Şimdi siyasi bağımsızlığı teminat altına almanın bu 1955'te Varşova Paktı ortaya çıktığı zaman ne anlama geldiğini biz Türkiye'de mesela antikomünist hareketlerle çok yakıcı biçimde tecrübe ettik. Yani Türkiye'nin siyasi bağımsızlığını korumak üzere illegal, adına muhtelif isimler adını alarak, yani Gladio denerek, özel harekat denerek veya kontrgerilla, özel harp daireleri filan denilerek bir halkla ilişkiler faaliyeti. Gerekirse sahaya inmiş, sokağa inmiş bir milis faaliyeti olarak da NATO'nun işlev gördüğünü biz tecrübe ettik. Türkiye üzerinde ve başka ülkelerde de böyle cereyan etti. İtalya'da ve emsal ülkelerde. Şimdi Pakistan örneği neden önemli? Çünkü Pakistan ve Türkiye Yeşil Kuşak komünizme karşı geliştirilmiş Yeşil Kuşak projeksiyonunun ve projesinin ikiz darbeleri olarak 78 ve 80'de askeri darbe yaşamış ülkedir. İkiz darbelerdir Pakistan ve Türkiye ve her iki ülkede de sola karşı kendi ülkelerinin milliyetini artı İslam doktrinasyonunu üzerine oturtulmuş askeri darbeler yaşandı. Pakistan'da Ziyaül Hak'ın yönettiği Pakistan İslam darbesi oldu. Türkiye'de de Kenan Evren'in komuta ettiği Türk İslam darbesi oldu. Biz Yeşil Kuşak tecrübesinin askeri darbeleri olarak, ikiz darbeleri olarak Pakistan ve Türkiye'yi burada çok bir kilometre taşı olarak not etmeliyiz. Çünkü 2000'e, 2002'ye geldiğimizde ve 2000'li yıllara geldiğimizde Suriye, bugün Suriye'de yaşadığımız ayrışmaya baktığımız zaman NATO'nun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ılımlı İslam, Büyük Ortadoğu Projesi ve başka başlıklar altında ya darbeler yoluyla ya da renkli devrimler yoluyla bu hegemonik etkisini sürdürmek için yerel aktörlerle iş tutma, iş görme aşamasına evrildiğini söyleyeceğiz. Yani 2002'de eğer mevcut iktidar olmasaydı ve Türkiye'nin batıcı stratejik yürüyüşünü güvence altına almasaydı belki bir darbe daha olacaktı. Yani buna güvence oluşturacak, sistem, Türkiye sistem içinde tutmasını sağlayacak belki bir darbe daha söz konusu olabilecekti. Nitekim o 2000'li yıllarda renkli devrimler dediğimiz olgular, Ukrayna'da Turuncu Devrim, Gürcistan'da Gül Devrimi, Lübnan'da Sedir Devrimi bu amaçla yapılmış müdahalelerdi. Yani bu renkli devrimlerle o ülkeler sistem içinde tutularak veya sistemin karargahlarına dönüştürülerek Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da NATO'nun nüfuzunun yerinde durması sağlandı. O nedenle bu Lübnan'daki Sedir Devrimi, 2005 Sedir Devrimi'nin özellikli anlamına da belki burada kısaca vurgu yapmakta yararlı olabilir. Çünkü aslında 2000'de şimdiki Suriye Cumhurbaşkanı iktidara geldiği zaman 2000'in başında Beşar Esad, Suriye'nin direniş adına direniş dediğimiz, yani Filistin'in ve Lübnan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel stratejilerine direnişi sağlayan bir trafo olmaktan çıkarılıp Batı'ya eklemlenmesi, Batı sistemine katılması ve buralarla bağını kesmesini amaçlayan reformlara yönelip yönelmeyeceğine dair Amerikalılarda iyimser bir beklenti oluşmuştu. Yani Beşar Esad genç bir başkan, babasına benzemiyor, reformist bir yol izleyeceği anlaşılıyor. Dolayısıyla Suriye bu direnişle bağını kopartarak Batı sistemine katılabilir ve dolayısıyla İran'ın 1979'da İran'da gerçekleşen devrimin etkilerinden bölge bağışık kalabilir umudu vardı. O nedenle Beşar Esad'a çok sıcak mesajlar gönderildiğini biliyoruz. Fakat beklenen olmadığında, yani Beşar Esad Batılıların beklediği gibi davranmadığında hemen Suriye'nin üzerine çullandılar. Yani 2005'te Refik Hariri suikasti gerçekleştiğinde, eski Lübnan Başbakanı öldürüldüğünde daha ortada kalıntılar dururken, yani bırakın bir soruşturma yapmayı, ortada o suikastin kalıntıları ortada dururken hemen parmakların Suriye'yi gösterdiğini biliyoruz. Yani Suriye'nin hemen suçlandığını, öyle bir baskı oluşturulduğunu biliyoruz. Şimdi 2005'te bu olay gerçekleşti. Hemen ardından Lübnan'da Sedir Devrimi, yani Refik Hariri'nin oğlu Saad Hariri iktidar getirilmek üzere tabir caizse batılı güçler, NATO, Amerika Birleşik Devletleri ve tüm batılı güçler adeta Lübnan üzerine abandılar. Ve bir darbeyle, yani Sedir Devrimi denen o darbeyle Saad Hariri iş başına getirdiler. Aslında öyle anlaşılıyor ki Lübnan'da gerçekleştirilen bu darbenin yani Suriye'ye sıçraması umuluyordu. Bugün bizim 2011'de yaşadığımız Suriye'ye yönelik operasyonun ilk denemesi 2005 yılıydı. Yani eğer Suriye, Lübnan'daki Sedir Devrimi Suriye'ye sıçratılabilseydi ve Suriye bu zincirden koparılabilseydi biz 2011 yaşamayacaktık. Fakat bu mümkün olamadı. Yani Suriye'nin 2005'te Sedir Devrimiyle sıçratılarak NATO konseptine veya Batı sistemine içine çekilememesi işte 2006'da İsrail'in Lübnan'a saldırmasına yol açtı. Lübnan'a saldırının, İsrail'in saldırısının gerçekten Suriye'ye saldırı olduğunu biz farz etmeliyiz. Yani eş zaman şeydir, aynı anlama geliyor, eş anlamlıdır bunlar.
2006 saldırısı püskürtüldüğünde Hizbullah tarafından bu kez 2009'da Gazze'ye İsrail saldırdı. Bu da yine Suriye'ye yönelik bir saldırıydı. Oysa bu saldırılar, yani askeri saldırılar sırasında Suriye'nin reform falan yapması bekleniyordu. Yani reformlara başlamıştı Suriye. Beşar Esad çok net bir biçimde tek parti iktidarını, rejiminin sona ereceğini söylemişti. 2000'de söylemişti reformlara başladıklarını. Ve Suriye'nin yoluna demokratikleşerek çok partili bir hayatla devam edeceğini, özgürlüklerin genişletileceğini, soğuk savaştan çıkıldığını artık filan söyleyerek iktidara geldiğini biliyoruz. Ama ne hikmetse bunu desteklediği söylenen, bu reform sürecini desteklediği söylenen batılı güçler Suriye'ye adeta nefes aldırmayarak, sıcak çatışmalarla nefes aldırmayarak bu süreci, bu reform sürecini tıkadılar. Şimdi biz 2000'li yıllarda Türkiye'de de bir renkli devrim yaşandığını filan söyleyenlerin ben bu süre artık bütün bunların yaşanmasından sonra haklı çıktıklarını düşünenlerdenim. Yani 2002'de zannettiğimiz gibi bir işte 28 Şubat sürecinden çıkarak çıkmış bir Türkiye'nin artık reform sürecine başladığını ve 28 Şubat döneminde mağdur edilmiş olanların iktidara gelmesiyle milli iradenin galip geldiğini filan düşünmemizin bir tamamen hayal olduğunu görebiliyoruz. Görmemiz gerektiğini düşünüyorum. 2002 çok açık bir şekilde bir renkli devrimdi. 2002 seçimler yoluyla, sandık yoluyla bir iktidara çıkması bir renkli devrimdi ve Türkiye 2002'den başlayarak 1980'de NATO sistemi içerisinde bir askeri darbeyle Türkiye hangi mecraya sokulduysa Kenan Evren'in 12 Eylül darbesiyle 2002'de de başka bir şeyle, sahnelemeyle, başka bir dekorla yine aynı mecraya sokuldu.
2002'de de. Evet, burada bir virgül koyalım. Kısa bir ara vermemiz gerekecek. İkinci bölüme sizle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, bizden ayrılmıyorsunuz. Az sonra UFUK ÖTESİ'yle yine karşınızda olacağız.
Yeniden merhaba değerli izleyiciler.
UFUK ÖTESİ ikinci bölümüyle de sürüyor. NATO, Amerika'nın yeni stratejisi ve bu stratejinin Rusya'yı, Suriye'yi ve İran'ı nasıl etkilediği ve Türkiye'ye ne gibi roller bahşettiğini konuşmayı sürdüreceğiz. Birinci bölümün sonunda Sayın Kenan Çamurcu'da kalmıştık. Sayın ÇAMURCU tam da Amerika'nın turuncu darbelerinin Kırgızistan, Gürcistan, hatta yanı başımızdaki Lübnan'daki Sedir devriminin darbesinin de aslında işte 2002'de AKP'nin iktidara gelmesiyle aynı boyutta olduğunu saptıyordunuz ki ara vermiştik. İsterseniz oradan devam edelim.
Şimdi NATO'nun Soğuk Savaş boyunca komünizme karşı Türkiye'yi kanat ülkesi olarak istihdam ettiğini biliyoruz. Türkiye komünizmin Avrupa'ya geçmesini önlemekle şey yapan, önlemeye memur edilmiş bir kanat ülkesiydi. Çok ilginçtir. Türkiye yine bugün bir kanat ülkesi olarak şey yapıyor, kendini görevli addediyor. Suriye olayında bunu görüyoruz. Yine bir kanat ülkesi, bu kez Müslüman komşularına karşı bir şey yaparak, mücadele içinde olarak. Şimdi NATO'nun bu meşhur işte Thatcher doktrini denen bir kimlik, Soğuk Savaş bittikten sonra, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra kimlik değişimi, kimlik yenilenmesine girdiği süre içerisinde yani komünizm tehdidi kalktığına göre yeni tehdidin ne olacağına dair yapılan tartışmalarda bu kez İslam'ı, İslam dünyasını tehdit tanımı içerisinde ima yolu dolaylı da olsa, diplomatik rafine ederek yapmış da olsa ama somut olarak İslam ve İslam dünyasını tanımladığını biz söyler dururuz öteden beri. Bunu İslami kesimler çokça tekrarlarlar. Yani NATO'nun İslam bir tehdit olarak konumlandırdığını söylerler. 2004 İstanbul toplantısında teröre karşı savaşta bu biraz daha detaylandırılmıştı. Yani İslam dünyası içerisinde bir takım itirazlara karşı, yani Batı sistemine yönelik itirazlara karşı önleyici savaş saldırılarla onu terörü bertaraf etme adı altında bu tehdit tanımı biraz daha somutlaştırıldı ve NATO'nun hareket kabiliyetiyle ilgili yeni şeyler söylendi. Riga toplantısında keza bunu teyit ettiğini söyleyebiliriz. Letonya'nın başkenti Riga'da yapılan NATO toplantısında. Şimdi burada sorulması gereken şey şudur. NATO'nun yeni hasmı İslam mıdır? Yoksa belli bir İslam mıdır? Bu çok önemli. Çünkü öyle görüyoruz ki bugün bütün İslamlar, İslam'ın her türü, çeşidi NATO'yla sorun yaşamıyor veya Amerika Birleşik Devletleri ile Batılılarla, emperyalizmle sorun yaşamıyor.
Açalım onu biraz, yani nedir o ılımlı İslam neresindedir mesela bunun?
Evet. Mesela Suudi diktatörlüğünün İslam'ı NATO'yla bırakın sorun yaşamayı, tam tersine onun adına başka İslam'a karşı, mesela İran'ın İslam'ına karşı savaşıyor. Savaş veriyor. Buna büyük bütçeler tahsis ediyor. Geçenlerde yayınlanan bir haberde İran'da rejim değişikliği için Suudi diktatörlüğünün saltanatının 240 milyar dolar bütçe tahsis ettiği yayınlandı. 240 milyar dolar, yani Suudi Arabistan'da, Hicaz bölgesindeki fakirlik Düşünülürse 240 milyar dolar çok çok büyük bir rakam. Keza Ürdün'ün İslam'ı, Katar'ın İslam'ı NATO'nun tehdit tanımı içerisinde olamaz. Çünkü Katar büyük bir gayret ve çaba içerisinde Suriye'nin bertaraf edilmesi için çaba gösteriyor. Filistin'de Hamas'ın direnişinin ya da Filistin direnişinin diyelim biz ona. Bugün Hamas bir siyasi parti olarak Hamas onu temsil ediyor ama yarın başka bir şey olur. Filistin'in batılı emellere karşı, sömürgeciliğe ve emperyalizme karşı direnişini tasfiye etmek için Katar büyük bir çaba harcıyor. Lübnan'da Hizbullah direnişini sona erdirmek için akıl almaz faaliyetler içerisinde. Ve Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye'nin İslam'ı, mevcut politik iktidarın temsil ettiği İslam, Sünni İslam tırnak içinde, o da acaba NATO'nun hedefe koyduğu İslam olabilir mi? Hiç öyle olmadığını görüyoruz. Buna karşılık İran'ın temsil ettiği İslam, Irak'ın temsil ettiği İslam, Lübnan'ın işte Hizbullah özelinde Lübnan'ın temsil ettiği İslam, NATO'yla, Amerika Birleşik Devletleri ile veya batılı yeni sömürgecilerle büyük bir çatışma yaşıyor, gerilim yaşıyor, soğuk savaş yaşıyor. Demek ki burada yani NATO'nun hedefe koyduğu ya da bir tehdit olarak tanımladığı İslam, bizim somut olarak tarif etmemiz gereken İslam. Şimdi Türkiye'deki İslami kesimler bir topyekün mevcut iktidarın ilişiği haline geldikleri için, iliştikleri için onları da öyleyse NATO karşıtı, NATO'nun hedefine koyduğu İslam ve Müslüman kesimler olarak tarif edemiyoruz. Öyle olmadığı için zaten Suriye girişiminde, yani NATO'nun ve batılı güçlerin, emperyalistlerin Suriye girişiminde bütün bu kesimler çok kolay bir biçimde NATO kampanyası içerisinde yer alabildiler. Onun söylemlerini içselleştirerek dile getirebildiler. Şimdi yani bu soğuk savaş, yeni soğuk savaş, NATO'nun komünizme karşı 80'li yıllarda verdiği soğuk savaşın simetrisi olarak bugünlerde cereyan eden soğuk savaş, İslam'la cereyan eden soğuk savaş aslında bizim 2002'de tecrübe ettiğimiz AK Parti iktidarının ortaya koyduğu performansla ilgili gözükmüyor. Yani onlar bu soğuk savaşın kanat ülkesi olarak faaliyet gösteriyorlar. Nitekim bu darbe karşıtı söylemler, yani İslami kesimlerin darbe karşıtı söylemlerinde batılı güçlerin, emperyalistlerin ve NATO'nun özellikle itinayla ayrıştırılması çok dikkat çekicidir. Biz halbuki çok iyi biliyoruz ki Türkiye'de yaşadığımız askeri darbelerin hiçbiri Batı sistemi içerisinde, Batı sisteminin dışında tarif edilemezler. Ne 1980 askeri darbesi, ne 12 Mart, ne başka darbeler Batı sistemi içinde anlamlı olmaksızın kayda geçilemezler. Öyleyse İslami kesimlerin darbelerden söz ederken veya darbe karşıtlığı yaparken Batı sisteminin, Atlantik İttifakı'nı bunun dışında tutmaları, hassasiyetle bunu ayırmaları çok dikkat çekici ve bize hiç masum gözükmemelidir. Şimdi Suriye meselesine doğru ilerlersek, Suriye'de tek parti rejimine karşı, ne bileyim işte tek parti rejiminin güvenlik politikasına karşı sanki bir tepki gösteriliyor gibi takdim edilen aslında bütün kampanyaların, medyatik kampanyaların çok açık bir biçimde 80'li yıllar boyunca NATO çerçevesinde özel harp teknikleri ne idiyse bugün onun izdüşümü olduğunu biz kolaylıkla söyleyebiliriz. Yani o nedenle biz uzunca bir süredir de bunu söylüyorum. Yani Suriye krizi patlak verdiğinden beridir. 80'li yıllarda nasıl komünizme karşı mücadele dernekleri falan vardıysa veya bir takım milis güçler sokaklarda saha görevleri üstlendiyseler, sosyalistlere karşı üstlendiyseler, bugün de benzeri bir biçimde İran'ın İslam'ına karşı, temsil ettiği İslam'a karşı, Şia'ya karşı veya Aleviliğe karşı bir Alevi fobi, Şia fobi yürütülerek milis faaliyetleri organize ediliyor. Suriye'de yakalanan Türklerden bunu anlıyoruz. Yani şu anda Suriye'de oraya cihada, tırnak içinde cihada gitmiş Türkler yakalanıyorlar. Onların bu şeylerinden, faaliyetlerinden anlıyoruz. Ve geçmişte Komünizmle Mücadele Derneklerinin failleri, o işlerin içerisinde bulunmuş olanlar bugün Şia karşıtı, Alevi karşıtı, İran karşıtı faaliyetler içerisinde bulunuyorlar. Onların medyatik güçleri aynı işleri yapıyorlar. Yani aynı faaliyetlerin içerisindeki komünizm kelimesi çıkartıldı, yerine Şia kondu, Alevilik kondu. Yani bugün. Ve çok açık bir şekilde siyasi iktidarın himayesinde Alevi fobiya yürüyor. Yani onun adına İslami fobiya diyorlar ama hayır değildir. İslami fobiya yok. Şia fobiya vardır. Alevi fobiya vardır ve mevcut siyasi iktidarın himayesinde bu işler yürüyor. Bir akıl almaz medya kampanyalarıyla ve yani ağzımızdan yel alsın ama Türkiye'de belki de böyle örnekleri, geçmişte yaşadığımız örnekleri Tekrar yaşayabileceğimiz bir sürecin başlangıcında gözüküyoruz.
Evet.
Şimdilik işte bunu Suriye'de tecrübe ediyorlar. Geçmişte NATO'ya akredite savaş alanlarında eğitim görmüş, oralarda faaliyet, oralarda gidip kendilerince cihat etmiş olanlar nasıl başka amaçlar yolunda istihdam edildilerse, bugün de işte Suriye sahasında bir takım insanlar oraya cihada gönderilerek, orada antrenmanlar yapılarak belki de Türkiye içinde, Türkiye'de bazı karşıtlıklarda kullanılmak üzere bir NATO eğitiminden geçiyorlar çok açık bir biçimde.
Evet.
Yani NATO'nun gördüğü işlevi bir askeri darbe yaptırma, halkla ilişkiler faaliyeti, yani gününe göre o gün komünizmin için bu gerekliydi. Bugün İran'ın İslam'ına karşı, ne bileyim Lübnan'ın, Irak'ın İslam'ına karşı gerekli olarak bugün aynı faaliyetlerin yürütüldüğünü çok kolaylıkla söyleyebiliriz.
Evet. Kenan Bey, sizin de son mesajınızı alalım.
Ben burada noktalayayım sözleri. Evet, ben de son olarak şunu söyleyeyim. Bu yani hem Ankara'daki iktidarın, politikacı iktidardaki zevatın hem de o iktidarla kader birliği ettiğini düşünen İslami muhitlerin, kesimlerin, STK'ların ve grupların Atlantik İttifakı içerisinde kendilerini anlamlandırma ve meşrulaştırma gayretinden, çabasından, hevesinden vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani çok güçlü bir tövbe edip bu işten ayrılmalı, kopmalı ve Türkiye'nin mümkünse Batı İttifakı'ndan ve NATO'dan çıkartılarak kendi asli havzasında yeniden şahsiyetli bir şekilde yoluna devam etmesini sağlamaları gerektiğini düşünüyorum.
Evet.